Uzun zamandır çekmek istediğim ve piyasada hakkında bir sürü yanlış bilgi olan Proviron'u inceleyeceğim bugün. Arkadaşlar, Proviron özellikle kemik ve kas gelişimi bozuk olan çocuklarda, düşük testosteron düzeyindeki yaşlılarda, aynı zamanda kas ve kemik erimesi olan insanlarda testosteron seviyelerini normale çekerek iyileştirme sürecini hızlandırmak için kullanılır. Proviron özellikle vücut geliştirme sporcuları arasında da çok tercih edilen bir ilaçtır arkadaşlar. Özellikle SARMs kullanımında doğal testosteron üretimini baskılayan R A D yüz kırk, L G D gibi SARMs'ların yanında Proviron tercih edilebilir. Buradaki amaç SARMs kullanımı boyunca doğal testosteron üretimini devam ettirebilmektir arkadaşlar. Fakat yüksek testosteron kullanılan anabolik kürlerinde durum çok farklıdır. Testosteron seviyeleri çok yüksek olan elli iki erkek üzerinde yapılan bir araştırmada deneklere verilen günlük üç yüz dört yüz elli miligram Proviron'un hem plazma testosteronu hem de proteine bağlı testosteronu önemli ölçüde azalttığı gözlemlenmiştir. Bu araştırmaya bağlı olarak şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Proviron düşük testosteron seviyelerindeki insanların testosteron seviyelerini normale çekerken çok yüksek testosteron seviyelerindeki insanların testosteron oranlarını ise azaltarak normal seviyelerine indirgemiştir. Özellikle kür içinde yüksek testosteron seviyeleri hedeflendiği için testosteron kullanırken aynı zamanda yanında kür içinde Proviron kullanmamanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar.